Kışın özellikle, kış aylarında, bahara doğru işte bu mevsimlerde olağan olay bunlar yani.
İlkbahar.
Dikkat etmesin, neye dikkat etsinler ki yani o, o bunlar olağan şeyler. Yani ben e, yıllar öncesinde bizim neredeyse gölün suyu, o gölün suyu bile boşalırdı yani.
Hı hı.
Yeni bir olay değil. Yani e, teknelerle girerdik. Tekneler girdi, tekneler... Meteorolojik bir olay. Yani doğa olayı bu. E, vatandaşlarımız bunu çeşitli şeylere yorumluyorlar. İşte deprem mi olacak, e, iyiye delalet değil şeklinde yorumlar yapılıyor. Sosyal medyada bunları görüyoruz. Genellikle bu tür olaylar e, ayın konumu, basınç, meteorolojik e, koşullara bağlı olarak rüzgar ve basıncın etkisinde oluşan durumlar. Şu ara yüksek basıncın etkisindeyiz. E, yani Türkiye Poyraz yaşadı. Uzun süre bizim bulunduğumuz Antalya bölgesinde e, hemen hemen üç haftasıdır esen bir poyraz var. E, tabii hava da kurak gidiyor. E, ayın konumu da önemli bu e, su alçalıp yükselme. Medcezir'i biliyorsunuz ayın çekim kuvveti belirler. Burada bu bölgede fazlaca bir yani ötelenme var. Suların e, daha çok ötelenmesi olayı bu. E, korkacak herhangi bir durum yok. Sadece bir doğa olayı bu. Belli dönemlerde yaşanan e, bir olay bu. E, bundan sonra ağır ağır normale dönecektir. Çekilme duracaktır. Normale dönecektir. E, hemen görürsünüz. Zaten Poyraz çok güçlü poyrazlar esti bu bizim kıyılarımızda. E, onların da etkisi var tabii. Rüzgarın da etkisi var akıntılarda. E, böyle bir durum. Yani tekrar dönecektir deniz eski pozisyonuna. Tabii şimdi birçok canlı kıyıda hemen e, suyla karanın birleştiği yerde nemli bölgede yaşayan birçok canlı öldü. Kuruda kaldı onlar. E, özellikle işte bunlar e, sığ sularda yaşayan canlılar. Bir kısmını da kuşlar, diğer canlılar e, onları yedi. Kuşlar, e, işte kedi, köpek gibi canlılar da o bölgeden bazı şeyleri aldı. Çok büyük kayıp değil. Olağan e, kayıplar bunlar. E, zaman zaman olan bir durumdur.
Önceki yıllara göre biraz daha fazla olacağım.
E, bu sene biraz fazla oldu. E, dikkat ederseniz e, dediğim gibi bu sene çok poyraz oldu. E, bu poyrazların etkisi de var bunda. Yani e, kıyımızdan e, Afrika kıyılarına doğru bu suyu sürükledi poyraz. Onun etkisi de var. Dediğimiz gibi basınç özellikle yüksek ve alçak basınç değişimleri var. Bir taraf yüksek basınç olurken bir taraf alçak basınç olursa bundan yaşanır. Bu ayın konumu da oldukça önemli. otuz kırk santim bir değişim olur. Bizim buradaki genellikle bu Medcezir olayındaki yükselme alçalmalar o kadardır yani. Yoruma hiç böyle bir yoruma gerek yok, korkmaya da gerek yok. Olağan bir doğa olayı bu, meteorolojik bir olay. Herkes rahat olsun, öyle bir şey yok. Bazısı hatta ekinoksu da söylüyor. Bazıları ek, ek, ekinoksun da etkisinin olduğunu söyleyen var. Ee, ama genelde e, benim